Metod olarak bu yanlış bir başlangıç noktası olur bizim için. Yani müzakereye daha kapalı, işte altına da kaşemizi mührümüzü vurduk, bu bizim sistemimizdir diyebiliriz. Ama sonuç alamayız. Yani sonuç almak istiyorsak gerçekten bir anayasa değişikliği, özellikle sistem değişikliği ilgili bunu bir mutabakat arayışıyla yapmamız lazım. Dolayısıyla bu konuda kafa yoran, bu konuda çalışan tarafları dinleyerek bizim çalışmamızı onların çalışmalarıyla mukayese ederek ve herkesin çalışmasının geri planını anlamaya çalışarak bu mutabakat zemini Türkiye'de oluşabilir. Aksi halde hani reklamını yaparız ama sonuç çıkmaz. Yani benim rahmetli dedem, biz hep ticaretten ailece geliyoruz. Bir ün vardır, bir de un vardır ticarette derdi. Ün, un. Yani ün tamam, reklamını yaparsınız ama arkada bir şey yok. Bir de un vardır, asıl sonuç elde edersiniz. Şimdi bizim bu sistem değişikliğindeki amacımız sonuç elde etmek.
Helvayı ondan yaparsınız.
Yani gerçekten memleket için daha düzgün bir sisteme doğru gitmek. Bunda biz parti içinde evet gayet iyi arkadaşlarımız var bu konuya hakim. Ha, Türkiye'de bizim davet edip de bizim çalışmalarımıza katılmayı reddeden bugüne kadar hiçbir akademisyen, hiçbir hukukçu olmadı yani çok şükür. Yani bazıları aman ismimiz geçmesin ama gelelim görüşlerimizi söyleyelim diyorlar. Hani çekinenler olabiliyor ama bizim davet edip de bizim davetimizi reddeden hiçbir, sadece bu alanda da değil, hiçbir alanda olmadı. Dolayısıyla öyle de bir network imkanımız var. Yani bu işi bilen, hani bu konuda birikim olan kim var kim yoksa zaten mobilize edebilecek durumdayız. Ama bu bile yetmez. Çünkü burada öncelikle bir mutabakat arayışı var.